Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda güncellemeleri nerede paylaştığımı, daha doğrusu güncellemeleri nereden indireceğinizi göstereceğim. Bunu kurulum videosunda göstermiştim ama çoğunuz izlememiş büyük ihtimal. Şimdi tekrar gösteriyorum. Oyunumuzun kurulu olduğu yerdeki şu şekilde Unstoppable Patch 17.exe dosyası var. Bu dosyaya çift tıklayın. Hatta bu dosyayı alın. Masaüstüne kısa yol oluşturun. Eğer sizde yoksa. Burada güncellemeler kısmı var. Bakın bak burada güncellemeler, ana sayfa, modlar ve güncellemeler. Güncellemeler kısmında güncelleme detayları var. Buradan şeyler var zaten. Güncellemenin içeriği var. Burada güncellemeleri paylaşıyorum. Bu butona basarak güncellemenin indirme sayfasına bu şekilde ulaşabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Ana sayfa, modlar, güncellemeler. Buradaki yeşil buton. Buna basarak tekrar bastım. Bu şekilde gördüğünüz gibi buraya indir diyorsunuz. Burası geliyor. Burada yine de indir butonuna bastığınızda indirecek o zaten. Biliyorsunuz burayı zaten anlatmaya gerek yok. Yani ama burası ana sayfa, modlar, güncellemeler. Güncellemeler içerisindeki listede burası bir liste. Burada paylaşıyorum. Buradan indir butonuna basarak indireceksiniz.